Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok sorulan bir kağıdı inceleyeceğiz. Orge Enerji hissesi. Orge Enerji hissesinin yorumunu yapacağız. Gelebileceği seviyeleri söyleyeceğiz. Ee, hisse yıl içi en yüksek gördüğü seviye yirmi dört sıfır dört seviyeleri. Yukarıdaki tavan seviyesi. Aşağıda kısa ve orta vadede gelebilecek yeri on dokuz otuz altı seviyesi bir direnci var hissede. Hissenin gelebileceği yerlere bakalım şimdilik. Aşağıda on, on dokuz otuz altı seviyesi var. Yukarıdaki direnci de yirmi dört sıfır dört, hisse tavan kitlemiş durumda. Şurada bir gap boşluğu var. O gap boşluğu kadar geri gelebilir kağıt. Yani bir yüzde kaç geri gelebilir bakalım. Yüzde beş aşağılara doğru gelebilir. Ee, tekrardan bir yirmi bir seksen dört seviyesine kadar geri gelebilir kağıt. Geri gelip tekrardan yoluna devam edebilir büyük bir ihtimalle. Şurada bir gap boşluğu var. Şuralara kadar gelip tekrardan gidip bu direnci kırdıktan sonra da yukarılara doğru tekrardan yön alabilir kağıt. Ee, yukarıdaki hedeflerine bakalım kağıdın. Yani kısa ve orta vade için. Yukarıda yirmi yedi lirası var. Eğer yirmi dört sıfır altı seviyesini kırarsa böyle tavan tavan gideceğini pek düşünmüyorum. Bir düzeltme, düzeltme vesaire yapabilir. Ee, gap boşluğu kadar geri gelip tekrardan devam edebilir. Çünkü burayı doldurması lazım. Ve büyük bir satış olursa da on dokuz otuz altı seviyelerine kadar gerileyebilir. on dokuz otuz altı e, fırsat alım yerleri. Kağıt sekiz dokuz liralardan yirmi dört liralara kadar gitti. Açıkçası buradan alın, alınmayacağını düşünüyorum. yüzde yüz otuz civarı yükseldi kağıt. yirmi dört seviyelerinden alınmayacağını düşünüyorum. Eğer ki yirmi bir seksen sekiz direnci aşağılara gelirse, gap boşluğunu kapatırsa ve buradan yukarılara doğru tekrardan yön, yön alabileceğini düşünüyorum. Eğer yüksek bir satış olursa on dokuz otuz altı aşağıda bir seviyesi vardır kağıdın. Ee, daha gidebileceği yerler yukarıda yirmi yedi lirası var. Orayı da açtıktan sonra otuz bir liraları var. Ee, Orge hissesi kar eden bir hisse, yani kar eden bir şirket. Enerji sektöründe. Bu videoda böyle olsun. Kanala abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.